Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, vaktiniz yerinde mi? Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey, bütün dilekleriniz gerçek olur. Sizden ricam yorumlara dileklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Ve başlıyorum güzel insanlar. Beni herkes izleyebilir. Bu videoyu açtığınız andan itibaren geçerlidir arkadaşlar. Önemli olan açtığınız zaman geçerli. Bakın bu fincanınızın şöyle içini göstereyim size görün diye ben size gösteriyorum. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak kahve falınızda dostlarım. Arkadaşlar size böyle iğneleyici laflar eden biri var mı çevrenizde? Böyle iğneleyici laflar sokuyor size. Bu bir değil, <clears throat> iki değil, üç değil, yani sürekli böyle bir söylüyor. Sürekli yani size söylüyor. Ama artık arkadaşlar o iğneleyici lafları durduruyorsunuz. Bir olur, iki olur bir şey dememişsiniz. Bu yakın çevrenizden. Aslında sevdiğiniz kişilerden, biliyor musunuz? Ben sevsem de o bana iğneleyici laflar sokuyor, beni üzüyor, moralimi bozuyor ya. Ben de artık onun moralini bozacağım diyorsunuz arkadaşlar. Yani ben ona bir şey demiyorum, o benim moralimi bozuyor. Hani ben niye susayım ki? Siz de artık susmayacaksınız. Yani onu söyleyeyim, susmayın, altta kalmayın. Lafın altında kalırsanız bu sefer daha çok üzerinize yüklenirler. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar bakın Ocak ayındayız. 2025 yılındayız. Öyle söyleyeyim size. Siz Mayıs ayında önemli bir imza atabilirsiniz. Siz Mayıs ayında bu imzayı atıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Yani Ocak'tayız bakın, 2025'teyiz. Mayıs ayı uğurlu çıkmış. Umarım hayırlısı olur arkadaşlar. Hepimizin dilekleri gerçek olsun ama Mayıs ayı bayağı şanslı, bereketli, uğurlu bir ay. Öyle söyleyeyim sizin için. Şu an sevdiğiniz kişiye, bu nişanlınız olur, eşiniz, sevgiliniz olur. Böyle biraz gıcıklanmaya başlamışsınız. Böyle çünkü aranızda bir soğukluk var. Bu büyüyebilir. Onu söyleyeyim. Önlemini alın derim. Yani böyle zar zor galiba bu aşkı siz toparlayacaksınız. Yani bayağı bir zorlanacaksınız ama eninde sonunda toparlayacaksınız ama siz de aranızda böyle güvensizlik oluşmaya başlamış biraz. Farkında olmadan. O yüzden buna baştan önlemini alın derim. Güvensizlik, kıskançlık bunlar arkadaşlar ilişki konusunda güvenmeniz lazım birbirinize. Böyle oldu mu da işte ayrılığa doğru yola bu sefer çıkmış oluyorsunuz. <clears throat> Burada bir nikah töreni var. Siz de gidiyorsunuz. Çok yakınınızdan bir arkadaşlar yakın bir zamanda evlenebilir. Uzatmadan evlenebilir. Bir nikah var ama. Yani düğün değil, nikah. Bir kına gecesi bir de nikah çıkmış. Olsun arkadaşlar. Kim ne istiyorsa, ne şekilde evlenmek istiyorsa o şekilde evlenir. Yani bazıları düğün salonuna çok para vermek istemiyor. Bir iki saatlik için değmez. Nikahtan gidelim diyor. Bazıları işte diyor, işte hayalim bir kere evleniyoruz. Yani aralarında çözüyorlar bu konuyu. Çok güzel bir nikah var burada. Beşli yıldız görüyorum ben. Bu beşli yıldız size çok güzel bir şekilde konuyor arkadaşlar. Yani 5 tane mucize konuyor, 5 tane haber konuyor dostlarım. Arkadaşlar burada iş arayan biri var. Bu kişi işini de bulacak, gücünü de bulacak. Kendi ayaklarının üzerinde duracak. Yapması gereken işler var. Onları çözecek. Ailesine de, sevdiklerine de destek olacak. Yani arkadaşlar, yani iş bulmuyor diye onu biraz sıkıştıranlar var. Yani o başvuru ediyor, ben onun elinde değil belki. Hani keyfini de şey yapmıyor, mecbur iş bulmak için çıkıyor. Ama bu kişi şansını yakalayacak. Herkesin arkadaşlar bir yerde bir nasibi vardır. Ve o kişinin de var. Bu yakınınızdan biri. Bu siz bile olabilirsiniz, haneden de olabilir. Bu da minyon tipli, zayıf, gözleri küçük, böyle ağzı burnu minicik böyle bir bayan var. Zayıf böyle. Biraz rahatsızlıkları da var. Bu kadın şöyle söyleyeyim, sizden destek isteyecek, sizden yardım isteyecek. Bu kadına <laughs> destek olacaksınız. Ona hem maddi biraz hem de manevi destek olacaksınız. Kafanızı karıştıran bir problem var aile içinde. Bu problemi siz çözeceksiniz dostlarım. Yani aile içinde bir probleminiz var, bir sıkıntınız, bir stresiniz var. Böyle bir türlü çözememişsiniz, halledememişsiniz. Yüzde geldiğiniz kişiler olmuş, yine olmamış. Ama bu sefer bu evin içindeki o sıkıntıyı, o stresi atlatacaksınız ve çözeceksiniz de dostlarım. Şöyle söyleyeyim, şu an memnun olmadığınız biri var. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, sonunda aşkı muhteşem bir şekilde siz yakalıyorsunuz. Hem de bu yıl içerisinde. Ben çok güzel böyle ışıl ışıl bir aşk görüyorum. Bekar bir an, bekar erkekler, kalbi boş olanlar, kalbiniz her an dolabilir bu yıl içerisinde. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyorum ya, Allah'tan ümit kesilmez. Burada arkadaşlar iki katlı müstakil bir ev var. Böyle bir eve gideceksiniz siz. O ev size o kadar huzur verecek, o kadar huzur verecek ki. Ben de çok severim müstakil evleri ama böyle bir eve gidiyorsunuz.
Burada arkadaşlar ciğerlerinden rahatsız biri var mı? Sağlık gerçekten ihmale gelmiyor. Bu yakınlarınızdan biri mi? Yani ufak tefek bir başlangıç da olabilir. Sağlığa zararlı şeyler tüketiyorsa kendine artık bakması lazım. En büyük zenginlik sağlık. Sağlık oldu mu her şey yavaş yavaş çalışır, çabalar. Bir ipin ucundan tutarsın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Boşlukta olduğunuz konular varsın. Onları doldurmaya çalışıyorsunuz. Hala dolduramadım diyorsunuz. O boşlukları siz yakın bir zamanda dolduruyorsunuz arkadaşlar. İşte mi boşluğunuz var? Aşkta mı? Parada mı? Aile, akraba mı? <clears throat> Sosyal çevrede mi? Bunları yavaş yavaş adım adım o boşlukları dolduracaksınız inşallah dostlarım. Evinize kadar gelip ağlayacak. Hem de çok ağlayacak bir arkadaşınız var. Bu kişi sevgilisine ayrılacak, sizin yanınıza gelecek. Böyle bir sizin yanınızda o kadar destek vereceksiniz ki ona arkadaşlar. Ama sizi dinlemeyecek, ona çok kızacaksınız. Hem sizden destek istiyor hem de sizi dinlemeyecek arkadaşlar. O yüzden böyle kişilere hiç boşuna nefesinizi tüketmeyin. Kendi ayaklarıyla geliyor. Gitmiş. Şimdi kendi ayaklarıyla geri dönüyor arkadaşlar. İşte gidersin sonra böyle tıpış tıpış da dönersin. Bu böyledir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yıkılmış olan kulelerinizi, kalelerinizi tamamlıyorsunuz. Yani şu an ne yıkıldıysa onları bir bir toparlıyorsunuz. Burada kocaman bir ay var arkadaşlar. Yani bu ay gelecek ve size konacak çok müthiş bir ay var arkadaşlar. Yani bu ay <clears throat> öyle güzel öyle güzel çıkmış ki gelecek ve size konacak bir ay arkadaşlar. Yani diyorum ya, Allah'tan ümit kesilmez. Her an her şey olabilir. Bu ay da geliyor, size konuyor. Yani böyle sıkıntı ettiğiniz kafanızdaki o sorular var ya. Onların cevabını siz hiç merak etmeyin. Yavaş yavaş hepsini alacaksınız. Yani sizin kendinizden başka kimseye ihtiyacınız olmasın. Yani olursa olur, olmazsa olmaz, yapacak bir şey yok. Yani birden bir destek aldım mı da lafı ne diyorlar. O yüzden kimseden destek almayın daha iyi arkadaşlar. Gerçekten de öyle dostlarım. Kendinizi sürekli geliştiriyorsunuz. İşinizde, kariyerinizde, mesleğinizde, ailenizde. Yani böyle dimdik ayakta duruyorum, durmaya da devam edeceğim diyorsunuz. Yani herkes dimdik ayakta durması lazım. Başka çaremiz yok çünkü.
Çok büyük bir yorgunluk var kafanızın içinde. Siz bu yorgunluğu atacaksınız arkadaşlar. Yani kafanızda öyle büyük bir yorgunluk çıkmış ki ama siz hiç merak etmeyin. Bu yorgunluğu siz kafanızın üstünden tamamen atacaksınız arkadaşlar. Yani acele etmeyin, fevri davranmayın. Bunu dediğim gibi tamamen kafanızdan atıyorsunuz dostlarım. Ben burada çok güzel gelin ve damat görüyorum. Yani sonunda evlenmek isteyenler, yuvasını kurmak isteyenler o bacayı tutturuyorsunuz. Siz hiç merak etmeyin. Nasibinizde varsa kaderinizde olur. Yoksa çok fazla da bazı şeyleri zorlamamak gerekiyor arkadaşlar. Ama bir şekilde siz bu aşka, evliliğe şahit oluyorsunuz, öyle diyeyim size. Arkadaşlar siz uyuyan birini uyandırıyorsunuz. Yani sizin ailenizden birini uyutmaya çalışıyorlar ama siz onu uyandıracaksınız. Yani kimin dost, kimin düşman, kimin akraba mı, kardeş mi neyse onu öğreniyorsunuz. Ve uyanan kişi neyin ne olduğunu anlayacak arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim. Etrafına çok büyük bir tilki görüyorum ben. Siz bu tilkiyi yakalayacaksınız arkadaşlar. Etrafınız öyle büyük bir tilki çıkmış ki hiç merak etmeyin. Siz o tilkiyi yakın bir zamanda yakalıyorsunuz dostlarım. Yani onu belirteyim ve belli açık verecek. Yani açık verecek ve siz de onu yakalayacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Sırtınızda çok büyük yükler var. <laughs> Siz bu yüklerden bir bir teker teker böyle hepsinden kurtulacaksınız dostlarım. Yani sırtınıza o kadar büyük büyük birikmiş ki siz bu yükten kurtuluyorsunuz ve kafanızda rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Yani onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Ummadığınız bir anda elinize bir para geçiyor. Çok güzel bir şey alacaksınız. Onu değerlendireceksiniz. Para geldi mi de iyi değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Ve siz de onu alıyorsunuz ve değerlendiriyorsunuz da dostlarım. Onu söyleyeyim size. <coughs> Sizi düşünen uzakta biri var. Bu kişi sizi çok seviyor, çok da değer veriyor ama bu kişi biraz uzakta kalmış, yanınıza gelemiyor. Bazı sıkıntıları, böyle engelleri, stresleri var. Onları atlattıktan sonra bu kişi sizin karşınıza arkadaşlar geçecek. Karşınıza gelecek yani, onu söyleyeyim size. Bakalım tabaktan neler çıkacak dostlarım. Bakın yaraları gördünüz mü nasıl böyle büyük büyük düştü.
Sizin üzerinizdeki, kalbinizdeki o yaraları siz teker teker hepsini arkadaşlar gönderiyorsunuz. İçiniz rahat olsun. Bunları gönderdikten sonra kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Şu an kafanız hiç rahat değil. Ama siz hiç merak etmeyin. Kafanızı rahatlatıyorsunuz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Sırtınızda birinin çok büyük bir desteği var. Bu büyük destek size dönüşü muhteşem olacak. Hem maddi olacak hem manevi olacak bir destek. Yani dileğiniz için çok büyük bir adım atıyorsunuz. Bu adım sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek ve sizi sevindirecek çok büyük bir adım atıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Muhteşem bir adım atacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Çok çabuk yorgunluk var mı üzerinizde? Bir vitaminlerinizi arkadaşlar bir baktırın. Yani bu böyle olmaz. Bu böyle yürümez. Bir vitaminlerinize baktırın derim arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bakın da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, sizin kafanızı karıştıran biri var mı şu anda? Özel hayatınızda. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, siz bir yere böyle bir kayıt yaptıracaksınız. Böyle bir üye olacaksınız. Bu size çok iyi gelecek böyle. Yani kendiniz için bir şeylere girişeceksiniz böyle bir. Spor mu, kurs mu? Yani kendiniz için bir şeyler yapacaksınız yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Büyük bir çıkmazın içindesiniz. Yani bu <laughs> çıkmazdan siz böyle bir türlü kurtulamıyorsunuz dostlarım. Bu çıkmaz sizi çok yormuş, çok bunaltmış, çok da daraltmış ama siz hiç merak etmeyin. Bu çıkmazın içinden kurtuluyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Yani onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bu çıkmazdan kurtulduktan sonra kafanız da rahatlayacak, kalbiniz de rahatlayacak arkadaşlar. Sabrediyorsunuz, sabrediyorsunuz. Sonunda mükafatını alacaksınız. Yani şu an sabrettiğiniz bir konu var. Yani bir türlü <laughs> bundan sabrediyorum ama bir alamadım karşılığını diyorsunuz. Ama onun karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Yani sabrettiğiniz hangi konuysa onun karşılığını alıyorsunuz.
Sizin üzerinizde arkadaşlar böyle kocaman gözler var. Bu yakınınızdan da var, uzağınızdan da var, sevdiklerinizden de var. Yani birisi seviyor olabilir ama hem seviyordur hem kıskanıyordur. Yani bir bakmışsın birinin öyle bir nazarı değmiş ki arkadaşlar çıkması bile zor olabilir. O yüzden kendinize, sağlığınıza, yani size böyle hasetlik eden kişilerle muhatap bile olmayın derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim, kariyeriniz için, yani işiniz gücünüz için siz büyük bir adım atacaksınız. <laughs> Bu adım sizi böyle rahat ettirecek bir adım olacak arkadaşlar. Yani sonunda o rahata inşallah kavuşacaksınız. Öyle bir adım atıyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, resmi kuruma gideceksiniz, bir işiniz var, çözüyorsunuz. Ve siz şöyle söyleyeyim, bir yıl içerisinde bir sınava giriyorsunuz. Bu sınav arkadaşlar size çok uğurlu gelecek. Çok şanslı, çok da böyle bir bereketli gelecek bir sınav olacak arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur. Çok güzel bir sınav var yani, onu söyleyeyim size dostlarım. Bu da arkadaşlar bir kayıt yaptıracaksınız yine siz. Böyle bir ehliyet kursu mu artık ne kursu bilmiyorum ama bir kursa bir kayıt yaptırıyorsunuz. Bunu haneden biri de olabilir. Şöyle söyleyeyim, siz aklınızdaki kişiyle alakalı kafanızda kurduğunuz planlar var. İnşallah siz bu planlarınızı gerçekleştireceksiniz inşallah dostlarım. Yani kafanıza kurmuşsunuz, kurmuşsunuz. Yani onunla ilgili planlarım var, hani ona göre ben ilerleyeceğim diyorsunuz. İşte ona göre kabul mü edeyim, etmeyeyim mi, barışayım mı, barışmayayım mı? Ona göre bir karar alacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Sizden arkadaşlar 5 yaş ya da 7 yaş büyük bir bayan arkadaşınız ya da bir erkek arkadaşınız var mı? Size bir sırrı var. Yani size güvenerek o sırrı açıklayacak ve söyleyecek. <laughs> Biraz omuzlarınız çökmüş biliyor musunuz? O kadar birikmişlikler var, yorgunluklar var. Bu omzunuzu tekrardan böyle dik dik kaldıracaksınız inşallah dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.